Oğlum sen git.
Gelin hanımla damat beye hediye takacağız. Şimdi Cenab-ı Allah'ın yazmış olduğu yazı. Uzağı yakını yok. Nerede içecek suyun varsa orada. Damat bey buradan uçmuş, gitmiş İstanbul'un bilmem neresine, Çerkezköy'e, Şarköy'e konmuş. Gelin hanım da orada görmüş böyle yakışıklı damatı. Ben demiş buna talibim. Bize de ne düşüyor? Bize de çabuk çabuk güzel güzel bu güzel çiftlere hediye takmak düşüyor. Ben de sizin gözlerinizden görüyorum ki hediyeyi çok takalım, çok takalım, çok takalım. Burada ne kadar güzel hediye toplarsak o kadar güzel bir sevaba nail olmuş oluruz. Öncelikle düğün sahibi adına sizlere hoş geldiniz, sefa geldiniz, ayağınıza sağlık diyorum. Gelin hanımla damat beye kocaman bir alkış istiyorum. Tabi bu işi fazla mikrofonu eline alan uzatır. Ben de onu sevmiyorum. Musabet'te geçen hafta bir avukata verdim. Avukat bana 4 tane değişik isim söyledi. Söyle dedim, ben hatırımda kalmadı dedim. Damat 3 kelime, avukat 3 kelime yapamadı. Çünkü buraya çıktığı zaman konuşma gerçekten zor. Biz biraz herhalde onu açtık. Şimdi babalık alkışlarımız da gelsin. Ama babalık yaşlı, genç ben de bilmiyorum. O yakışıklı babalık, analık. Buyurun. Benim yeğenlerim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, yakından geldiniz. Evet. Hediyelerimizi alalım. Evet, sayıyor babalık. Allah razı olsun. O analık da sayıyor. Analık babalığı geçecek herhalde. Babalıktan 1000 TL. Teşekkür ediyorum. Buyurun Sakine. Analıktan da bir o kadar geri kalmadı. Şimdi şöyle rica edeceğim. Gelin hanımın annesi, babası ve Feyzullah'la eşi Hatun Hanım'ı davet ediyorum. Buyurun, şöyle alacağım. Buradan veren gidecek. Şu koridoru açacağız. Evet, şuradan başlıyoruz. Çocuklar geriye çıkınız lütfen. Evet, Feyzullah'tan 1000 lira dedi. Artı maşallah, maşallah, maşallah. Feyzullah birikimli çocuk. Bak gelin hanıma. Buyur sen tak onu Feyzullah. Tamam, yardım et. Teşekkür ettik babalık. Evet. Gelin hanımın kaynana diyorlar değil mi? Kaynana hanımdan. 3 tane burma bilezik. Evet.
Gelin hanımın annesi babası. Buyursunlar efendim. Hoş geldiniz. Tamam, bir altın alıyoruz herhalde. Evet, büyük dedeler bastonlu gelir ama illa da kirli çıkıdır. Bir şeyler vardır onlarda. Evet, bir beşi birlik herhalde, bir de altın zincir. Çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Allah razı olsun. Evet, evet, evet. Bugün herhalde şampiyonluğa koşacağız. İki şampiyonluğu bir arada kutlayacağız herhalde. Evet. Bu arada damat beyin dedesi geldi. Bakalım cebinden neler çıkacak. Evet. Dede beyden de bir avuç geldi. Teşekkür ediyorum. Evet. Damat beyin abisi coştu. Evet, damat beyin abisi alkışı hak etti. Arkadaşlar, 1000 tane 1000 dolar. 1 liradan 1000 dolar. Evet, alkışlarımız gerçekten abi için olsun. Evet amca, hoş geldin Kravatlı Bey. Hayırlı olsun. Evet, 1000 lira da amcadan aldım. Hiç saymama gerek yok, ağır. Evet, benim yengem ondan geri kalır mı? 1000 lira da yengemden aldım. Evet. Evet Adem, teşekkür ediyorum. 500 de Adem. Dayısının oğlu Serdar'dan da 500 aldık. O euro euro haladan. Bir bilezik ve 200 euro. 200 euro tamamlarım ben üstünü, korkma. Evet, bu da benden diyor haladan, damat beyin halasından da bir bilezik artı 200 euro. Evet, coştu bu millet. Oo dayı bey. Dayı bey de coştu. Kemal Bey'e teşekkür ediyorum. Evet, Ali. Ali'den de dayısının oğlundan da aldık 500 lira. Evet, bizim için diyor. Manus Çağlar'dan 500 lira aldık. Durmuş Kılıç'tan 100 lira. Arkadaşı Oğuzhan. Arkadaş değil, amca çocuğu Oğuzhan'dan. Benden dedi, bacıdan 100 lira aldık. Teşekkür. Bu benden 150 dedi Hüseyin. Şinasi de Aslan'dan 100 lira. Bakınız, abla alalım sizi. Bak ne kadar güzel olur biliyor musun? Veren buradan gitsin. Evet, Cemil Çağlar coştu. 600. Mustafa Bayır'dan da aldık. Ya yenge hoş geldin. Sen Cemil'i geçtin. Sen 700 yaptın. Evet yenge, teşekkür Hatice bacı. Evet, yengeden de aldık.
Gizli gene 600 dedi bizim Feriye. Halasının oğlundan ve ailesinden 1000 lira. Elvan amcasından 500. Katibe halamdan aldık. Teyzesinden bir kart ve para 200 lira. Şadiye Çağlar. Hacı Şükrü Bey, teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz. Evet, sen de hoş geldin Hacı. Muzaffer Yılmaz Bey'den aldık.
Beni al beni.
Damatın halasından aldık 200. Havuz On Yaşar'dan aldık. Evet, Kara Hasan'dan 400 dedi. Kasım'dan 300. Tralon Hüseyin'den 200 kaybol. Halasının oğlundan 200. İrfan dayısı ve ailesinden 500. Benim de Asiye 400. Sizden de teşekkür ediyorum Muharrem. Bir kart taktı. Damat Mehmet Okumuş'tan 300. Evet. Fikriye Okumuş'tan da aldık. Hava okumuş. Fikri okumuş. Tamam, söyledik. Heh. Dayısının oğlundan aldık 500. Anasının kızı eşiye ve kahramandan, Asiye ve kahramandan 500. İsmail Okumuş'tan aldık. Direkt Volkan Çağlar'dan aldık. Evet, şöyle hemen çağıracağım. Evet, aldım senden de küpeli bacı. Ali'den aldım hediyesini. Bayram Büyük'ten aldım. Sefa Çağlar aldım. Cevat ve Sefa. Hocanın durmuşun. Arkadaşlar, getirdiğiniz hediyeyi hatırlayın, beni yormayın. Bayraktar teşekkür 200 lira. Amcasının kızından 500. Sezai Ak'tan 500. Evet, Kamil Bey'den amcasından 300. Kemal halasının oğlundan 300. Sadullah Tosun'dan 100. Nürsen Çağlar'dan 100. Hakkı Uğurlu, Hüseyin Çağlar, Bayram Tosun. Teşekkür ediyoruz. Evet Mustafa, hoş geldin. Evet arkadaşlar, özür diliyorum. Burada misafirlerimiz var. Hanımefendiler Akçaabat'tan gelmişler. Siyasi partimizin Akçaabat ilçe yönetiminden herhalde hanımefendiler. AK Parti'nin ilçe yönetiminden gelmişler. Buyursunlar, hoş gelmişler. Teşekkür ediyoruz. Ayaklarına sağlık. Evet, bu arada Ayhan Aslan.
Sıradayım.
Efendim?
Evet, AK Parti Akçaabat Kadın Kolları Başkanı Sakine'nin de arkadaşından aldık hediyemizi. Sakine Hanım'ın Emine Karali hanımefendi. Biraz Taflan Abdullah Karali Bey'den teşekkür ediyorum. Engin Birinci Bey'den 200 lira. Ahmet Okumuş'tan aldık. Turan Altıntaş, teşekkür ediyorum Turan Bey'e. Emine Çağlar ailesi adına 200 lira teşekkür. Arkadaşı Melek Hanım'dan aldık. Evet, benim dedi Hasan. Zühre abladan aldık. Rahmetli İsmail, Allah cümle geçmişlerimize rahmet eylesin. Ercan Ak'tan aldık. Erdal Uğurlu. Kezban Uğurlu. Cemal Boz. Zekeriya Güven. Kadir Büyük. Evet, Mustafa Çağlar'dan aldık 200 lira. Benim dedi Süleyman. Evet, hoş geldin Hayrettin Bey. Abi para değişik oldu mu? Değişik oluyor. Yemeğin tadı tuzu gibi 100 euro. Euro. Evet Mustafa teyzemin oğlu, hoş geldiniz. Yaşar ve Muharrem'den 200 lira. Evet, Yaşar Bayrak, Cemal Bayraktar'dan aldık. İbrahim Sevim'den aldık. Yenge hanım hoş geldin. Senden aldık hediyemizi Zehra'dan. Hamdullah Bayraktar'ın hanımından aldık. Naki Sevim. Salim Uğurlu. Yusuf Sevim. Naki Sevim. Dursun Ulusoy. Altay Bağ görünme. Evet, Adil Bey'den, amcasının oğlundan, amcasının ailesi adına fazla ses çıkarmayanlar çakallar korkar. Evet, Kamil Çağlar, Yaşar Bayır, Ahmet Bayır, Muhtar Hasan Sevim, İpek Uğurlu, Bayram Uğur Yamıç, Zekeriya Aslan, Cemil Çağlar, Menşure Okumuş. Evet, hocanın elimden Sefer Çağlar. Hocam teşekkür ediyorum. Hocam çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Erol Keçeci ve Muzaffer Keçeci. Hüseyin Ak. İsmail Ak. Cemal Ak. Köksal Ak. Tuncay Ak. Teşekkür ediyorum Ak ailesi. Sağ olun, var olun efendim. Evet, Aydın Boz. Bacağın Cafer. Teşekkürler. Cemal Mert. Cemal Mertlik. İbrahim Sevim. Teşekkür. Vallahi 100 liradan aşağı düşeni görmedik, az gördük. Mevlüt. Coşta gel.
Neşat Çağlar. Kaybol Mevlüt. Salih Kaba. Evet, asker Umut Uğurlu. Hayırlı tezkereler dileyelim. Hediyesini aldık. Haydar Yılmaz da benim dedi. Teşekkür. Ekrem Ak'tan Arif Büyük Bey'e teşekkür. Mehmet Bayraktar. Hasan Bayraktar. Olcay Bayraktar. Bu da benim dedi. Teşekkür delikanlı. Zekeriya Bayır. Efendim? İsmail Keçeci, teşekkür ediyorum. Coştu. Turan Keçeci. Muhtar Yusuf, teşekkür ediyorum. Zeynel Sevim. Bilal Ak. Hasan Ak. İşte bu. Cüneyt Bayraktar Bey. Medet Aslan. Evet, Turan Aslan. Evet, İmamoğlu Ali, teşekkür. Çok teşekkür ediyorum Özkan'ım. İrfan Ak. Hamdullah Boz. Zeki Ak. Hasan Büyük. Evet, bu arada benim Düzce'den yeğenim geldi. Kimden geri kalır? 600 lira da o getirmiş. Teşekkür ediyorum. Feyzullah Keçeci enişte, teşekkür. Muharrem Sevim. Ekrem Büyük. Kazım Büyük. Yakup Okumuş. Cemal Okumuş. Cafer Keçeci. Buyurun coşun. Hava Soğun Musa, teşekkür. Necat Ak Bayır. Akbayır. Salih Bayır. Evet. Hasan Bayraktar. Yunus Keçeci. İbrahim Keçeci, Haydar Keçeci, teşekkür. Yaşar Bayraktar. Evet, bacağım Hüseyin'den. Teşekkür ediyorum Zeynep. Süleyman Öztürk. Cemal Tosun. Ali Dur Tosun ve ailesi adına teşekkür. Kuyruk nerede? Kuyruk. Kuyruk bitmesin. Şeref Çevik, Nurullah Çevik. Evet, bu da benim dedi İsmail'im, teşekkür. Hacı Tosun Bey'e teşekkür. Amcasının oğlu Murat. Evet, Hacıoğlu Fırını, teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz. Ali Haydar birinci. Evet, Bacağım Mustafa'dan aldık. Salih Ak. Teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Muhammed Yılmaz. Komşusundan aldık 100 lira. Evet, İmamoğlu Ekrem. Öztürk, Feyzullah Öztürk'ten aldık. Teşekkür ediyoruz. Yahya Öztürk, teşekkür. Damadın arkadaşından aldık. Damadın arkadaşı, damadın arkadaşı. Sabri abimden aldık.
Muharrem Hoca'dan, büyük teyzesinin oğlundan aldık. Cevat'ın oğlu, rahmetli Cevat'ın oğlu Orhan Hoca'dan 100 lira. Bu da benim dedi adaş, hoş geldin. Evet, İsmail'den aldık. Rıza Yılmaz'dan aldık. Şakir'den aldık KC10 100 lira. Şükran Çağlar teşekkür. Feyzullah Tosun'dan, Oktay'dan aldık. Evet, benim bacanak geldi. Neşat Tosun. Aha bakın, üzerini yoksa tamamlattırın. 1000 lirayla geldi. Teşekkür ediyorum ailesi adına. Hüseyin hoş geldin. 100 lirada. Hüseyin Çağlar, Mehmet Keçeci, Necati Büyük. Evet, Ali enişteden ve Gülşen'den 200. Evet, Hasan Okumuş'tan 100. Hasan Uğurlu'dan aldık 100 lira davulcumuzdan. Oğlum ne ezildin ya, sen coşman lazım. Cemal Çağlar'dan aldık. Evet, ben burada reklam yaparsam çaylar bedava. Bizim çay evinde çay içmeyen Akçaabat'ta çay içtim demesin. Ona göre. Bacağın İsmail'den aldık. Adem Tosun'dan aldık. Eyüp'ün Fikret'ten aldık. Teşekkür ediyorum. İsmail Çağlar, Kadir Çağlar'dan aldık. Hasan İmamoğlu ve ailesi adına Düzce'den misafirimiz hoş geldi. Ha, gelemediği dolayısıyla 500 lira hediye yollamış. Teşekkür. Ahmet Çağlar 100. Ali Çağlar'dan 100 lira teşekkür. Abim Hüseyin dedi İbrahim Öztürk. Kendi hediyesini de verdi. İsmail Çağlar'dan aldık. Darısı başımıza İsmail. Evet Yaşar'ım. Baktın mı olay yerine? Evet. Teyzemin eniştesi Bektaş Güven. Ali Sevim. Hüseyin Tosun. Feyzullah Sevim. Gönül Sevim. Bu da Salih Boz. İşte coştu mu coşuyor bu bizim halkımız. Bayanlar siz de gelin. Evet Bayram hoş geldin Köksal. Hoş geldin kardeşim Ahmet. Hüseyin Yılmaz, Zeynel Yılmaz ve Hüseyin Yılmaz. Haydar Aydoğdu. Aydın Yılmaz Bey'e teşekkür. Bu da Murat'tan. Darısı Murat'ımızın başına. Salih Yavuz'dan. Rahman Yılmaz. Ali Çağlar. Murat Çağlar. Muharrem Okumuş. Evet. Hüseyin Bayır. Tamam, teşekkür. Evet. Şendoğan'dan aldık hediyesini. Şükrü'den aldık Okumuş'tan. Evet Alaaddin Hocam hoş geldin. Çok sağ ol.
Lokman, ya ikisi ben şey demem. Evet, aile. Çok sağ olun, ayağınıza sağlık. Teşekkür ederim. Bu arada yemek yemeden kimse gitmesin. Evet Yaşar'ım, teşekkür. Cemal Kılıç. Adem Yavuz Bey. Şerafettin, ulan hoş geldin uşak ya. Ali Yavuz Bey. İsmail Okumuş. Mustafa Aslan. Davut Okumuş. Ailesi adına. Rahman Çağlar. Duran Okumuş hocam, teşekkür. Hamza Kara'nın da yarın düğünü var. Hepimizi davet ediyor. Bırakmış gitmiş. Yusuf Okumuş. Bozolon Yaşar. Yollu Annebi. Muharrem de varmış. Bacan Salih. Seni söyleyeyim yenge. Tamam, fark etmez. Yahya Yılmaz Bey, teşekkür. Niyazi Keçeci. Mustafa Yılmaz. Kazım Öztürk'ten teşekkürler. Damadın arkadaşı, hoş geldin. Temel Okumuş. Hoş geldin kardeş. Yaşar'dan geldi. Kamran Okumuş. Yayla Okumuş. Yenge hoş geldin. Senden de aldık hediyemizi. Sen kendin koydun hediyeni, sağ ol. Evet. Aldık hediyelerimizi Sevlay'dan. Kızım. Sakinem. Kadir Çakır, Allah şifa versin, Eyüp şifası. Songül Aslan. Mustafa Çakır'dan kart. Ama damata da kart yakışır değil mi? Sağ ol, hava sağ ol kızım. Damatın teyzesinin geliniymiş. Abla hoş geldin. Evet. Diyezem o Haydar Ali Efendi'den 200. Biri Hasan'ın, biri benim. Teşekkür ediyorum. Komşu Derya Çağlar hanımefendi, hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık. Komşularından. Evet, sizi görüyorlar. Kim? Barış Topal Bey'den aldık hediyesini. He? Fikriye Bayır. Evet, Arzu Çağlar. Eren Çağlar nerede Eren Çağlar? Yemek dağıtılmış, öyle bir şey yok. Yusuf Köroğlu hediyesini bırakmış gitmiş. Eyüboğan Hasan. Veysel'in Ali. Cemal Okumuş, Hüseyin Keçeci.
Tamam, zattan önce beni al.
Kimden? Ali Bayır'dan aldım. Dur, ben de vereyim. Evet, Volkan Çağlar Kefken. Evet, ha bu cebime de dalayım ben.
Evet, kendimden de 200 lira fazla veremedim. Volkan Çağlar Kefken, Muhammed Demirci, Akçaabat Askerlik Şubesi Nurgül Hanımefendi ve ailesi. Suat Bey ailesi. Mustafa Bıyık Bey'den ailesi adına. Çiğdem Hanımefendi'den Ali Aydın ailesi. Neriman Karagöz, Ethem Türksoy. Evet. Sezer Keçeci'ye de teşekkür ediyoruz. Evet, bekliyoruz. Hediyeye açığız. Bu hediyeleri size en sonunda açıklayacağım. Çok olacak. Çok az oldu mu olmuyor. Coşuyoruz biz, ne güzel. Sen nereye gidiyorsun? Hoş geldin. Bir de yemeğimiz var. Gerçekten herkes yemeğini yesin. Herkes güzel güzel, ortam güzel. He he. Yemek alana da dağılacak, herkese dağılacak. Şimdi İkizler Saz Grubu gerçekten bizim olmazsa olmazımız. Bizimle beraber özdeşti. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Saygılar, sevgiler sunuyoruz. Onlar bizi mutlu etti. Allah da onları mutlu etsin. Her zaman yanımızda yer aldıkları için tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Onlarsız olmazsa olmazımız oldu. Bir koca alkış alayım onlara. Önce kendilerini alkışlasınlar. Gerçekten onları alkış hak ediyorlar. Evet, yemekleri oradan alana dağıtacağız. Herkes yemeğini alacak. Şu anda gene hediye toplamaya açığız. En sonunda hediyeyi size açıklayacağım. Güzel güzel, hava güzel, ortam güzel. Evet, müzik diyoruz. Evet, şu milleti bir coşturursanız İkizler Saz Grubu gerçekten şu anda çok büyük harekete ihtiyacımız var. Horon mu yapalım diyor, gol bastı mı? Horon diyorlar. Hemen hemen acil yemek yenirken öyle bir dönün. Evet. Soru dervişlerinmiş. Eren Çağlar. Yok damat, uzatma elini. Buyur kızım. <laughs> Damat parayı hemen harcar ya. Çabuk çabuk harcar. Ha şimdi evlenme cüzdanı olsa sana verirdim. Dur dur. Saz çalacak, dur. Önce damat bey gelin hanıma hediyesini takdim edecek. En sonuna geldik. Hemen erken değil bu işler.
Damat bey dedi ki zamanımızı dedi, en güzel günlerimizi dedi, saatin anlamı çok önemli olduğuna göre inşallah ömür boyu mutluluklar, o zamanları değerlendirirsiniz. En güzel sağlıklı günlerde sizlere sağlık, güzel günler diliyorum. Gelin hanım da damat beyden geriye kalır mı? O da güzel güzel damat bey eve erken gelsin, eli kolu bol gelsin, zamanı da bana ayırsın diye o da saat takıyor. <laughs> Değil mi Yasin'im? Oldu, alkışlıyoruz. Hani alkış. Evet, takı merasimimiz burada yavaş yavaş sonlandırmaya giderken hediye ismim okunmadı diyen varsa yine hediyeyi açın. Yemeklerimiz şekil A'da görüldüğü gibi herkese dağılacak. Kimse yemek yemeden gitmesin. Yalnız ricam şu, çöplerimizi bir kenara koyalım. Kaldırmaya kolay gelsin. Sağ olun, var olun diyorum tekrar.